Kayıt.
Devlet Tiyatroları Uluslararası Tiyatro Festivali. Ee, ben festivalin başından itibaren burada olamadığım için oyunların tümünü göremedim tabii. Yalnız bugün son gün İsrail. Son gün değil tabii, daha devam edecek de festival. Ben şu anda bugün dönmek zorunda olduğum için İsrail oyununu. Oyunun adını da hatırlamıyorum, neydi?
Odessa.
Odessa. Üç kişi. Çok güzel başladı ve çok güzel sürüyor oyun. Sonuna kadar kalamayacağım. Yani amaç önemli olan zaten çevresinde Karadeniz bölgesinin kıyısı olan e, ülkeler e, diye adlandırıldı baştan ve öyle başlatıldı. Gerçekten çok önemli bir festival. Çünkü biz yıllardan beri koşullanmamızdan dolayı çevre komşularımızla pek iyi muhabbetlerde değildik ülkemizde. Son kırk yıldır bize anlatılan, bize öğretilen iki tane düşman bellettiler Türk toplumuna çocukluğumuzdan itibaren. Bir Moskov gavuru, bir Yunan palikaryası. Oysa Türk toplumu, Türk insanı hiçbir zaman yakından ne bir Rus görmüştü, ne bir Yunanlı, ne bir Rum. Halbuki bizim tarihsel bağlarımız olan insanlar da, kültürler de bunlar. Bunlar tabii çok sosyolojik, e, politik bir takım arayışlar. Ama sanat, sanatın dili ve sanatın insana bakışı, insan oluşmasındaki önemli yeri tartışılmayacak derecede çok önemli. İşte bugün burada bunun en güzel örneğini görüyoruz. Karadeniz bölgesine yakınlığı olan ülkelerdeki insanların, kültür insanlarının bir araya gelmeleri ve birbirleriyle kültür alışverişi yapmaları. O bakımdan devlet tiyatrosunun bu çabasını yürekten kutlamak ve desteklemek gerekiyor. Her yıl, geçen yıllarda ilk beş ülkeye başlayan bugünkü bu çabalar bugün on beş ülkeye ulaşmış durumda. Gelecek yıl yirmi, yirmi beş, otuz daha da çoğalacak. Onun için kültür ve insanı insan yapma uğraşları içerisinde bütün sanatların dallarını bağrında barındıran tiyatro kültürünün yaygınlaşması ve on bin yıllık bir kültür mirasının üzerinde yaşadığımız bu topraklardaki antik tiyatroların tarihsel gelişimlerine bakarak nerede olduğumuzu, nerede olmamız gerektiğini bize çok iyi hatırlatıyor. Bol tiyatrolu ve sanat dolu günler.